Evet dostlar, herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Gündemimiz yine Togg. Togg bir açıklama yaptı biliyorsunuz, bir zam açıklaması. Aslında bir matrah ya da bir opsiyonel paket açıklaması da diyebiliriz buna. Togg'un kendi anlamında yaptığı bir araç üzerinde bir zam yok ama opsiyonel bir paket değişikliğinde fiyat 2 milyon 500 bine dayandı. Tabii burada Meridian ses sistemini çıkardığımızda fiyat yine 1900'lerde görünüyor. Ama tabii burada 2023-2024 kullanıcılar için sevindirici haber şu. Piyasada Togg T10X araçlarımız aşağı yukarı 16 aydır bir zam görmedi. 16 aydır bir zam görmedi. İkinci el piyasasının da hareketlenmesi adına en azından B2 uzun menzil en dolu bir pakete sahip olan bir kullanıcı o dönemde 1923 liraya aracını almıştı. Tabii burada ADAS önemi de var. ADAS onlara ücretsiz. 1 Eylül 2024 öncesi kullanıcıların tamamına ücretsiz. 1 Eylül'den sonraki araçlar için de ekstra bir 30.000 TL karşılığında durumun üzerinden yeni kullanıcılar bu ADAS'a ek bir ücret ödüyor. Bir de tabii 2023-2024 araçlarda otomatik park giriş çıkış sistemi araçta mevcut. Bu yeni çıkan araçlarımıza maalesef donanım olarak kaldırılmış vaziyette. Orada bir fiyat artışı muhtemelen söz konusu olacağı için matrahla ilgili böyle bir düzenlemeye gitti Togg. Değerli dostlar, yani Togg'un fiyat politikasına herkes bir eleştiri de getirebilir. Olumlu bir yorum da getirebilir ama ben genel anlamda baktığımda birçok kıyaslamada Togg T10X araçla ilgili, fiyatları ile ilgili yerli milli bir aracımızın olmasıyla beraber biraz vatandaşlarımızın bu konuda sert serzenişleri var. Yani kıyaslamalarda baktığımızda evet ya Togg 1923 liraydı, işte 2 milyon 500 liraya dayandı ama işte bugün Egea'nın fiyatı bu, Clio'nun fiyatı bu. Bu tarz arabalarla kıyaslama yapıldığı zaman markaya ve Togg'a aslında haksızlık etmiş oluyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Yani Togg'u kıyaslayacağımız arabalar bu değil yani. Togg'u evet Tesla bu işte yazılımsal olarak çok iyi olabilir ama elektrikli araçlarla ilgili bir kıyaslama yapılabilir. Bugün 3008 bir fosil yakıtlı bir araç bile 2 milyon 800 liraya dayandı, yani 2 milyon 850 lira gibi rakamları gördü. Doğal olarak hani Togg'un buradaki fiyat politikasında bence olması gereken bir fiyat olduğunu düşünüyorum yani. Tabii burada piyasa şartları, KDV, işte matrah güncellemesi, Avrupa'dan gelen araçlar, Çin'den gelen birçok marka biliyorsunuz, işte BYD'sidir vesaire birçok araç geliyor. Bununla da ilgili fiyatlar değişiyor. B'de de mesela fiyatlarını. Yani bütün markalar fiyatlarını güncelledi aslında. Bununla ilgili kısmen de kullanıcılar mutlu. Yeni almak isteyenler bu konuda biraz üzgün. Tabii Togg'un elektrikli araçlar noktasında biliyorsunuz geçtiğimiz Mart ayında yine birinci sırada satış rakamlarıyla tamamladı. Togg T10X araç 2023'ten bu zamana kadar en büyük gücü tabii kısmen de olsa finansman gücü. Ciddi bir finansman desteği veriyor. Yine Nisan ayında siparişlerde 1,5 milyona yakın bir ticari kredi imkanı var. Bunu da vatandaşlar kullanıp değerlendiriyor. Diğer bir konu da yani aracın şu an fiyat durumu bu. Yeni güncellemeler, yeni bir fiyatla ilgili bir şeyler yapılabilir mi? Yeni bir düzenleme yapılabilir mi? Açıkçası hep beraber bekleyip göreceğiz. Ama ben bir de bizim bu bir iki haftadır grupta gündemi meşgul eden konu dijital anahtarla ilgili bir konu. Biliyorsunuz dijital anahtarla ilgili, Togg'la ilgili çok eleştirimiz oluyor bu konuda. Bu duyurulduğunda sadece kapı açma ve kapı kapatma, bagaj açıp bagaj kapatma gibi kısmi bir dijital anahtar hizmeti sundu. Fakat şu an aşağı yukarı sahada olan 57 bin araçtan belki de 40-45 bin aracımız bu işin hizmetini alamıyor açıkçası. Çünkü sistem Bluetooth üzerinden yapıldığı için de Bluetooth'tan bir hizmet aracın başına geleceğiz. Düşünün yani aracın başına geliyorsunuz, işte Trumore uygulamanıza giriyorsunuz, akıllı cihazım, dijital anahtar ve kapımı aç komutunu veriyoruz. Oysa ki zaten aracımıza biz yaklaştığımızda, elimizi kapı içerisine bıraktığımızda zaten kapılarımız açılıyor, anahtarımız cebimizde. Doğal olarak biz dijital anahtarla ilgili biraz daha donanımı ve içeriği dolu bir sistem bekliyoruz. Bunun için de her markanın yaptığı gibi bulut üzerinden bir sistem gelmesi lazım. Yani bulut olayı değil de bulut sisteminin bir an önce uzaktan erişim, gerçek bir uzaktan erişimle buna açmaları lazım. Yani Trumore bu konuda biraz yazılım ekibine aslında biraz sitem ediyoruz bu konuda. Yani keşke kullanıcılarımız zaten 3 yıl bekledi. 3 yıl bekledi. Bu heyecanı ve bu deneyimi kullanmak adına keşke bir 6 ay daha beklenebilirdi. 6 ay beklenip daha donanımlı bir şekilde, hazır bir şekilde gelmesini ve kullanıcılara bu deneyimi sunması daha doğru olurdu. Tabii Trumore tarafında da görüştüğümüz yetkililerle görüştüğümüzde de bir güvenlik sorunu olduğunu ve bu güvenlik aşamasını aştıktan sonra bu güncellemeyi yayınlayacağız ve bu güncellemeyle beraber aracın birçok özelliğine de erişim sağlayacağız dediler. Tabii şimdi bazı kullanıcılarımız bağlanabiliyor, bazı kullanıcılarımız da bağlanamıyor. Bununla ilgili de servislerden aldığımız bilgi araçlarla ilgili bazılarında Trumore ve cep telefonunda bağlantı sisteminde bir güvenlik duvarı hatası var. Bir yazılım hatası var orada. Bununla ilgili de kullanıcılarımız SAM güncellemesi arkadaşlar, servislerden SAM güncellemesi yapabilir. Yani hiçbir şekilde dijital anahtara bağlanamayan ve bunu kuramayan arkadaşlar için bununla ilgili bir yazılım güncellemesi hazırlandı. Bir yama güncellemesi bu. SAM güncellemesi. SAM güncellemesini servislerden yaptırabilirsiniz. Bu güncellemeyi yaptırsak da yine söylüyorum, hani dijital anahtarımızı evet içerideyken kullanabiliyoruz, aksesuardayken vesaire, kapı aç, bagaj kapat vesaire, ama aracımızı uyuttuktan sonra dışarıda arabanın başına gelip açmak istiyoruz. Maalesef yine bu tarz takılmalar ve açmama gibi sorunlar oluyor. Bazı kullanıcılarda da açıyor. Bununla ilgili şu an yazılım ekibi ciddi bir şekilde çalıştığını biliyoruz. Bununla ilgili geri bildirimleri de fazlasıyla yapıyoruz biz değerli dostlar. Trumor'la Trugo'nun yazılım ekipleri de bazen sistemsel olarak hazırladıkları yazılımı çakıştığı konusu da konuşulmuştu. Bununla ilgili bir çalışma yapılıyor. Biz de bunu yakından takip ediyoruz. Dijital anahtar iyi bir hizmette inşallah yakın bir zamanda bize sunulur değerli dostlar. Bu arada kanalımıza abone olup bize destek verirseniz, Togg Sevdalıları ailesine katılım gösterirseniz çok sevinirim. Ben açıklama kısmına WhatsApp gruplarımızla ilgili linklerimizi bırakacağım. Sosyal medya hesaplarımızı takip ederseniz, kanalımıza da abone olup bize destek olursanız çok sevinirim değerli dostlar. Biz her zaman Togg Sevdalıları olarak Togg akıllı cihazımızla ilgili haftalık böyle bu tarz yayınlar, içerikler üreterek kullanıcılara destek olmaya çalışıyoruz. WhatsApp gruplarını kurma sebebimiz de yeni kullanıcı ile eski kullanıcıyı aslında bir arada buluşturmak istiyoruz. Eski kullanıcılarımız bu konuda daha tecrübeli oldukları için yeni kullanıcılarımızın yaşadıkları sorunlarda servis sürecindeki yoğunluğa bir nebze olsa hafifletmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bununla da ilgili yeni kullanıcıları da Togg Sevdalıları ailesine bekliyoruz inşallah değerli dostlar. Yani özellikle beğenirseniz ve yorum atarsanız çok sevinirim. Destek olmanızı çok rica ediyorum. Gruplarımızda fazlasıyla enerji hatası, enerji sistemi arızası ile ilgili bir sıkıntılarımız vardı. Ekran kapanma ile ilgili sıkıntılarımız vardı. Bununla ilgili şimdi toplu bir güncelleme hazırlığı içerisinde Togg. Ciddi bir test sürecinden geçiyor şu an. Ekranlarımızın kapanması ile ilgili geri bildirimleri yaptık. Enerji sistem arızası ile ilgili yetkili kişilere geri bildirimlerini yaptık. OBS güncellemesi gelecek, bilginiz olsun. OBS güncellemesi alacağız. Aynı zamanda ekranlarımızın daha hızlı, daha hızlı bir şekilde açılacağı ve daha hızlı bir tepki vereceği Bilgisi geldi. Yazılımsal olarak genel bir güncelleme bekliyoruz. Bu enerji hatası ile ilgili sıkıntılarımız da hızla çözüldü. Yani genelde grupta birçok aracımızda sıkıntı yaşamıyoruz ama yine birkaç arkadaşımız bile yaşasa biz her zaman araç şase bilgileri üzerinden araçlarımızı kontrol ediyoruz. Yani bu enerji arızası öyle bir sıkıntılı bir süreç ki arkadaşlar. Yani enerji sistem arızası aldık ama sebebi nedir dediğimizde inanın şu an 70 tane farklı sebep var, neden var. Yani bu enerji hatasını almaya 70 farklı sebep var. Yani hangisinden olduğunu tabii bunu araç üzerinden yazılımdan bağlantı yaparak sistemde görülebiliyor. Doğal olarak bu işte batarya olabilir, obc de olabilir. Birçok sebebi var yani. Doğal olarak yazılım ekibimiz bununla ilgili bir güncelleme hazırlamış, testlerini yapıyor. Çok da başarılı gittiğini söylediler. Aynı zamanda arkadaşlar dijital anahtarla ilgili, Trumor'la ilgili çok ciddi güzel bir çalışma var. Yakın bir zamanda da inşallah daha donanımlı bir şekilde zaten o hizmeti alacağız. Değerli dostlar, biliyorsunuz Trumor'a daha önceki videomuzda bir şarj et ikonu gelmişti. Bayramda ücretsiz hizmet aldığımız zaman bir kapatılıp tekrar yayınlandı. Oradan da Turgo istasyonlarına e-cüzdan hesabınızda bakiyeniz varsa tekrar Turgo'ya girip de işlem yapmaktansa ya da kredi kartı kullanmak istemeyen aileler ya da kullanıcılar bununla ilgili hesaplarından e-cüzdan üzerinden direkt Trumor'da Turgo şarj istasyonlarına gittiğinde şarj işlemlerini başlatabilecekler arkadaşlar. Değerli dostlar, kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Enerjiniz bol, menziliniz uzun olsun arkadaşlar. Kazasız belasız güzel günlerde Togg akıllı cihazlarımızı kullanın inşallah. Sayfamızı takip edin arkadaşlar. Ben açıklama kısmına WhatsApp'la ilgili detaylı bilgileri, sosyal medya hesaplarımızı paylaşacağım. Kendinize iyi bakın efendim.